Şimdi sayın arkadaşlarım, kaldığım yerden hızlı bir şekilde devam ediyorum. Ne yapmıştık arkadaşlar? Reeskont'la alakalı bayağı bir soru çözmüştük. Yine Reeskont'a ait bir soru buldum. Bunları da sizinle beraber çözmek istiyorum. Soru bana diyor ki işletme kayıtlarına 140.000 TL olarak aktardığı 10.000 euro nominal değerli borç senedinin reeskont tutarını 560 euro olarak hesaplamıştır. Soru bitti mi? Hayır, devam ediyor. Diyor ki değerleme gününde 1 euro 15 TL olduğuna göre borç senedinin tasarruf değeri kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce tasarruf değeri neydi bizim için? Tasarruf değeri bir kıymetli varlığın sahibi için arz ettiği o günkü değeri biz ne diyoruz? Tasarruf değer diyoruz. Peki üzerinde yazan neymiş arkadaşlar? Yani itibari değeri ne kadarmış? 10.000 euroymuş. Nominal değer dedim. Şuraya yazayım hatta. 10.000 euroymuş. Peki. Türk lirası olarak ne kadar kayıtları almış arkadaşlar? 140.000 TL olarak da Türk lirası olarak kayıtlara almış. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hocam zaten 10.000 euro olarak itibari değeri var. Niye Türk lirası olarak kayıtlara almış? Şimdi bize muhasebenin temel kavramı gereği parayla ölçme kavramımız var arkadaşlar. Diyordu ki yabancı parayla işlem yapabilirsin. Dolar olur, euro olur, yen olur. Dünyanın birçok para birimi var arkadaşlar. Bütün para birimleriyle iş yapabilirsin. Ben buna karışmıyorum diyordu. Ama diyordu yapmış olduğun işlemleri mutlaka o günkü kur neyse o yabancı para birimine çarp, kayıtlarına da anlı şanlı Türk lirasıyla kayıtlarını oluştur diyordu. Ben diyordu senin yabancı parayla iş yapmana karışmam ama kayıtlarına karışırım diyordu. Dolayısıyla benden istediği neydi? Türk lirası olarak kayıtları almamda. Peki soruma devam ediyorum. Arkadaşlar ben daha önceki videoda demiştim ki Reeskont'un tanımını yapmıştım. Neymiş? Tekrar bir daha bakmak istiyorum. Reeskont neydi arkadaşlar? Bir varlığın itibari değeriyle yani nominal değerle yani üzerindeki yazılı değerle tasarruf değeri arasındaki farka biz ne diyorduk? Reeskont diyorduk. Peki burada benden istenen ne? Tasarruf değeri. Reeskont'u istemiyor. Peki ne yapacağım arkadaşlar? Nominal değer ne kadardı? 10.000 euroydu. Peki devam ediyorum. Tasarruf değerini bilmediğim için bulmaya çalışacağım. Peki reeskont tutarı yukarıda hesaplamış, gördünüz mü arkadaşlar? 560 euro demiş. Aslında bu soru çok basit bir soru. Ama içinde euro, Türk lirası görünce bazen öğrenci direkt çekiniyor, direkt atlayabiliyor. Aslında hemen 2 dakikada yani matematik hesabını bilen bir insan kolayca çözeceği bir soru. Ne yapıyor arkadaşlar? 560 euro da reeskont olarak ayırmış. Şimdi ben tasarruf değerini bulabilir miyim? Evet bulurum. Ne yapacağım? Nominal değerden bu sefer reeskont'u çıkartacağım. Peki ne kadarmış? 9440 euro. Bu şekilde mi arayacağım? Yani euro olarak mı arayacağım arkadaşlar şıklarda? Tabii ki hayır. Arayacağım Türk lirası cinsi. Peki hemen ne yapıyorum? 9440 euro dedim. Çarpı ne kadarmış kur arkadaşlar o değerleme gününde? 15 TL'ymiş. Hemen ne yapıyorum? 15 TL ile çarptığımda gördüğünüz gibi benim tasarruf değerim 141.600 TL'ymiş. Gördüğünüz gibi şıklarda da hangisinde var? E şıkkında var. E şıkkını hemen işaretliyorum. Peki hocam reeskont tutarı ne kadar değerleme gününde? Ona bir bak istersen. Onu da hemen ne yapıyorum? 560 çarpı 14 dediğim, pardon 560 Çarpı 15 dediğimde 8400 TL'de neyi varmış arkadaşlar? Reeskont tutarı varmış. Şimdi soruma devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi aktifi düzenleyici bir hesap değildir diyor. Yani benden ne istiyor? Hepsi aktif düzenleyiciymiş, bir tanesi değilmiş. Olmayanı istiyor. A'dan başlamayacağım arkadaşlar, E'den başlayacağım. E şıkkı diyor ki şüpheli ticari alacaklar karşılığı. Hemen yazıyorum koduyla beraber 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığı. Kenarına da eksi işareti koyuyorum. Neden? Çünkü bu bir düzenleyici hesap olduğu için arkadaşlar. Aktif düzenleyici hesap olduğu için ne taraftan çalışacak? Gördüğünüz gibi alacak tarafından çalışacak. Düzenleyici hesaplar hem pasif düzenleyici hem de aktif düzenleyici hesap olarak ikiye ayrılıyordu. Doğru mu? Yerleri aynı. Yani bilançoda aktif düzenleyici hesaplar aktiflerin içinde, pasif düzenleyici hesaplar da pasiflerin içindeydi. Göster hocam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir aktif düzenleyici hesap, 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 bu bir aktif düzenleyici hesap. Kenarında eksi gördüğünüz bütün hesaplar düzenleyici hesap. Aktif tarafta bulunduğu için de dolayısıyla ne olacak? Aktif düzenleyici hesap olacak. Peki bir de pasif düzenleyici hesapları göster hocam. Bunlar da yine pasif tarafta kaynaklar kısmında yine kenarlarında eksi işareti ama bulunduğu yerler ne tarafta? Kaynak tarafında, yani pasif tarafta. Ama hareketleri değişiyor o zaman arkadaşlar. Her ne kadar aktif tarafta bulunsa da bu sefer pasifler gibi hareket ediyordu. Dolayısıyla bu bir düzenleyici hesap, aktif düzenleyici hesap olduğu için ne yapıyorum? Hemen sarıya işaretliyorum. Peki devam ediyorum. Diyor ki alacak senetleri reeskontu. Yani biz ne yapmıştık arkadaşlar? 122 alacak senetleri reeskontunu dönem sonunda biliyorsunuz bir reeskont ayırmıştık ve izleyen yılda bunu ters kayıtla da kapatmıştık. Alacak senetleri reeskontu. Bu da yine bir düzenleyici hesap. Dolayısıyla ne tarafta bulunuyor? Aktif tarafta bulunuyor. Çalışma mantığı nasıl olacak? Buraya da bir rakam vermek istiyorum. 1000 TL diyelim. Alacak tarafından hareket edecek. Bu da benim şıkkım mı? Evet, bu da bir düzenleyici hesap arkadaşlar. Kodu da 122 alacak senetleri reeskonto. Devam ediyorum. Birikmiş amortismanlar. Hemen hesabın ismini yazıyorum. 257 birikmiş amortismanlar dedim. Nasıl bir hesap? Yine düzenleyici bir hesap. Fakat bu sefer dönen varlıklar içerisinde değil arkadaşlar. Duran varlıklar içerisinde yer alan bir hesap. Dolayısıyla yine düzenleyici hesap, yani aktif düzenleyici hesap olduğu için alacak tarafından kaydım gerçekleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir aktif düzenleyici hesap olduğu için bunu da ne yapıyorum? Sarıya boyuyorum. Devam ediyorum. Stok değer düşüklüğü karşılığı. Bu da arkadaşlar 158 stok Değer düşüklüğü hesabı. Bu da arkadaşlar yine bir düzenleyici hesap. Peki nerede yer alıyor derseniz dönen varlıklar sınıfı içerisinde 15 nolu stoklar grubu içerisinde yer alıyor. Bu da bir aktif düzenleyici hesap olduğu için yine rakam veriyorum kafama göre. Ne taraftan çalışacak? Alacak tarafından çalışacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunların hepsi de düzenleyici hesap, aktif düzenleyici hesap. Hepsi de varlıklar tarafında, yani aktifler tarafında ama çalışma mantığı alacak tarafından hareket ediyorlar. Dolayısıyla bu da benim sorumun cevabı değil. Geldim alınan çeklere. Alınan çeklerde arkadaşlar 101 alınan çekler diye bir hesabım var. Kenarında herhangi bir işaret var mı? Yok. Bu da arkadaşlar bir varlık hesabı, bir aktif hesap. Ne taraftan çalışacak? Borç tarafından çalışacak. Demek ki benim sorumun cevabı A şıkkı olacakmış. Çünkü bu bir düzenleyici hesap değil, bir varlık hesabı, normal bir hesap arkadaşlar. Düzenleyici bir hesap değil. Zaten burada söylememişler, ne kodunu vermişler, ne de işte kenarına eksi işareti koymuşlar. Zaten eksi işareti koysalar direkt soruyu anlarsınız. O yüzden de sizin bulmanızı istemişler arkadaşlar. Alınan çekler hesabı bir normal hesap arkadaşlar. Düzenleyici hesap değil. Dolayısıyla da gördüğünüz gibi borçtan çalıştı. Şimdi devam ediyorum bir başka soruya. Diyor ki işletme vadesinin dolmasına 35 gün kala 500 TL'lik, yani 500 bin liralık bir alacak senedini iskonto için E-Bankası'na göndermiştir. E-Bankası 16.000 TL'lik iskonto tutarını senet tutarından mahsup ettikten sonra geriye kalan tutarı işletmenin hesabına aktarmıştır. Bu işleme ilişkin günlük defter kaydı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi arkadaşlar soruya bir bakmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi 500.000 TL'lik bir senedi var, çeki varmış. Senedi varmış hatta, çek değil. Bir senedi varmış. Aslında şöyle arkadaşlar, bu senet çek de olsa arada eğer ki 35 gün diyorsa bu direkt zaten senede dönüşür arkadaşlar. Yani siz görünürde bir çek de görseniz aslında bu senede dönüşmüştür. Çünkü ortada bir vade var. Normal şartlarda neydi arkadaşlar? Çekte vade olmuyordu. Eğer 35 gün diyorsa zaten çek bile dese siz sorularda mutlaka işte alacak senedi olduğu için 121'i aramak zorundasınız. Devam ediyorum. İskonto yaptırmış. İskonto tutarı da ne kadarmış? 16.000 TL'ymiş. Ben hemen şuradan çek diyeyim. Çek tutarı diyeyim. Ne kadar? 500.000 TL. Senedin yani üzerinde yazan 500.000 TL'ymiş arkadaşlar. Şurayı kaydırayım olmazsa. Ya da birazcık daha küçük yazalım. Peki iskonto yaptırmış, doğru mu?
Çünkü paraya sıkışmış, iskonto yaptırmış. İskonto iştirak diye de geçer arkadaşlar. Bir nevi senedi kırdırmak da diyebilirsiniz. Bir nevi senedi iskonto ettirmek de, bir senedi iskonto iştirak ettirmek de diyebilirsiniz. Demek ki işletmenin paraya ihtiyacı olmuş ve iskonto yaptırmış, senedi kırdırmış arkadaşlar. Peki gününden önce de, yani şu 35 günden önce de tahsil ettiği için bu parayı tabii ki haliyle bankada demiş ki ben sana bu parayı erken veriyorsam bunun da bir bedeli olacak demiş. Ne yapmış? 16.000 TL'lik bir iskonto tutarını bu senetten kırmış ve kalan tutarı işletmenin hesabına aktarmış. Ne yapıyorum? Hemen buraya 16.000 TL yazıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. TL'de de göstereceğim ama öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Eğer sizin elinizde bir senet varsa ya da bir çek varsa, paraya da acilen sıkıştıysanız ve bunu iskonto yaptırıyorsanız bu tarz giderler arkadaşlar bizim için bir finansman gideri olacak. Dolayısıyla finansman giderlerini biz nerede işliyorduk? Maliyet hesaplarında işliyorduk. Yani 7A seçeneğinde 780 finansman gideri diye bir hesabımız var. Bu bizim için bir finansman gideri. Ne yapacağım? O yüzden finansman gideri borçlandıracağım. Gider olduğu için borçlandıracağım. Şimdi yukarıdan şıklardan tek tek bakalım arkadaşlar. Diyor ki 102 bankalar, 657 reskont faiz giderleri, 121 alacak senetleri. Alacak senetlerin yeri doğru mu? Evet doğru. Burada arkadaşlar reskont faiz giderlerine 121 alacak senetlerinden mi çıkıyorduk biz? Tabii ki hayır. Ne yapıyorduk? 122 alacak senetleri reskontundan çıkıyorduk. Zaten bir de bankada olması absürt. O yüzden direkt bunu ne yapıyorum? Eliyorum. Bu benim şıkkım olamaz. Peki devam ediyorum. 102 bankalar demiş 484 bin, 653 komisyon giderleri. Bir de ne yapmış? 121 alacak senetlerine. Bunun yeri doğru mu? Evet doğru. Peki burada arkadaşlar kafanız karışabilir. 653 komisyon giderleri. Burada sanki bu iskontoyu komisyon gibi düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar bankadan eğer siz hisse senedi ya da ona benzer bir şey alırsanız o zaman banka sizden bir komisyon keserse o zaman bu işlemi yaparsınız. Ama siz çeki ya da senedi iskonto iştirağa sokuyorsanız bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu da benim sorumun cevabı değil. 653'i zaten anlatacağım ama en azından bu kadarını bilin arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki diyor ki 102 bankalar 484 bin gelmiş. 647 reskont faiz gelirleri ne yapmış? 16.000 TL. 121 alacak senetlerini 500.000 TL olarak borçlandırmış. Alacaklandırmış. Şimdi 121'in her zaman olduğu gibi yeri doğru mu? Evet. Şimdi ben ne demiştim? 647 reskont faiz gelirleri gelir olduğu için bir gelir hesabı size borçtan mı çalışıyordu? Ne demiştim? Kesinlikle ve kesinlikle gelir hesapları arkadaşlar borçtan çalışmaz. İki kural dışında. O iki kuralı ben ne yapmıştım? Anlatmıştım. Onu videolarımdan bulun arkadaşlar. Peki bu da olmayacak, doğru mu? Bunu da ne yaptım? Eledim arkadaşlar. Devam ediyorum. E'den başlayayım. E'de de diyor ki 102 bankalar 484 bin, 122 alacak senetleri reskontu 16.000 TL, 121 alacak senetleri 500.000 TL. Şimdi bu da yine aynı şekilde reskont uygulanmış, banka olmuş bilmem ne. 122 alacak senetleri varsa arkadaşlar hesabın içinde ya 647 Reeskont faiz gelirlerini arayacaksınız ya da 657 reeskont faiz giderlerini arayacaksınız. Dolayısıyla bu da şıklar olmamış arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sarıya boyuyorum. Devam ediyorum. D şıkkına da baktığımda diyor ki bana 102 bankalar 484.000 TL para gelmiş. Ne yapmış? 16.000 TL iskontosu duruyor. Ben dedim arkadaşlar size. Bu bizim için bir finansman gideridir. Dolayısıyla alacağımdan vazgeçiyorum. Erken günde tahsil ettiğim için bankada ne diyor? Ben diyor sana diyor erkenden bu parayı veriyorsam tabii ki buradan da ne yaparım diyor. Komisyonumu komisyon demeyeyim de arkadaşlar iskontodan kaynaklı diyor faizimi alırım diyor. Peki yani finansman gideri bir nevi faizdir aslında baktığınızda. Peki 121 alacak senetleri doğru mu yeri? Evet. Dolayısıyla benim şıkkım ne olacak arkadaşlar? Hatta şu D'yi de alayım içine. D şıkkı olacak. Şimdi bunu bir de isterseniz defter 2'de göstereyim. 780 finansman giderleri dedim. Nasıl bir hesap arkadaşlar? Bu bir maliyet hesabı. Başta da söyledim. Şuraya yazayım isterseniz maliyet hesapları diye. Peki hangi seçenekte bulunuyor? 7A seçeneğinde bulunuyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 16.000 TL eğer bir iskontodan kaynaklı banka benden kesinti yaptıysa nereye yazacağım? Tabii ki defterin gider hesabı olduğu için defterin borç kısmına 16.000 TL yazacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Bankama bir para gelmiş. 102 bankalar diyeyim. Peki bankama ne kadar para geldi? Şuradan isterseniz hesaplayalım öncelikle. 500.000 TL'den 16.000 TL'yi çıkardığımda arkadaşlar 484.000 TL bankama para geldi. Banka nasıl bir hesaptı? Banka bir varlık hesaptı, bir aktif hesaptı. Dolayısıyla eğer benim bankama para geliyorsa 484.000 TL ne yapıyorum? Borcuna kaydımı gerçekleştiriyorum. Bir de ne vardı arkadaşlar? 121 alacak senetlerim vardı. Peki bu alacak senetleri nasıl arkadaşlar? Yine bir varlık hesabıydı. Dolayısıyla çalıştığı zaman ne taraftan çalışıyordu? İlk kayıtta borç tarafından çalışıyordu. Doğru mu? Ve alacak senetler arttıkça borç tarafından artışlar izliyorduk. Peki ne yapmış? Elindeki senedi götürmüş bankaya teslim etmiş ve karşılığında ne yapmış? Bu parayı almış. Dolayısıyla senetlerden bir çıkış olacak. Ne yapacağım buraya da? 500.000 TL senedi rakamını yazacağım. Daha öncesinden zaten benim kayıtlarımda 500.000 TL'lik senet olmamış olsaydı ben bu senedi zaten çıkartamazdım arkadaşlar. Hocam borç tarafı eksik kaldı diyebilirsiniz ama olmayan bir şeyi çıkartamazsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi zaten şıkkımı da vermiştim. D şıkkı dedim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar bakacağım. Reeskontla alakalı soru varsa onları da yazıp onları da çözeceğim. Bir es verelim, bir ara verelim. Tekrar görüşelim.